Arkadaşlarımızla Brawl Stars oynayacağız. Kanka ne oyun?
Özel konuk
Kanka ne oynayalım?
Bilmem.
Aşamalı. Aşamalı mı oynayalım?
Olabilir.
Kanka eğer kaybedersek ben rütbe düşerim, o yüzden bence knockout oynayalım.
Tamam olur.
Arkadaşımın ismi bin abone, abonede söyleyeceğim dermişim. Arkadaşımın ismi Kerem. Sen maçta mısın?
Benim kanalda abone olun.
Senin kanalın ismi ne kanka?
Gamer Kerem. Profil fotoğrafında da işte Brawl Stars logosu var.
Evet tamam.
iki bin on dokuz Brawl Stars.
Arkadaşlar isterseniz gidip arkadaşımın kanalında ab- abone olabilirsiniz. Kanalın ismi Gamer Kerem.
Arkadaşlar özel konuk benim Yagiz.
Özel konuk Yağız. Evet şimdi videoya videoya başlayalım.
Ben niye bu kadar hala?
Kerem gel.
Evet.
Brawl Stars'ta bulmaya çalışıyorum.
Videoya hala başlayamadık.
Zor. Kanka bence siz seslerinizi kapatın. Çünkü kanka ben de video çekeceğim, konuşacağım falan, bir de müzikler falan gelecek arkada, karışır bayağı.
Kanka o zaman sen sesi kapat.
Ama sizin de kapatmanız gerekiyor çünkü ben arkadan şey atacağım, bir sürü şey atacağım yani.
Aa evet.
Bir de e, şey sizin sesleriniz e, şey oluyor kanka.
O zaman kanka özel bir şey söyleyeceğimiz zaman açalım sadece, tamam mı?
Bana gel. Hayır.
Tamam.
Tamam bye. Kapatıyorum.
Oğlum daha videoya başlayamadık. iki dakika oldu ya. Tamam hadi.
En ben sesi kapat.
Gel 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 kanka, gel gel gel.
Sesleri kapatın. Brawl Stars'tan konuşun bence siz.
Tamam. Kapattım. Arkadaşım geldi. Şimdi arkadaşlar videoya başlayacağız. Hazır verdim. Daha iki dakika oldu. Daha videoya başlayamadık arkadaşlar. Yanımda arkadaşlarım, sesi kapattık. Arkadaşlar ya ben iki tane video yükledim. Onlar gizlendiği için YouTube tarafından. O yüzden gözükmüyor. Başladık. Heh, beni alkışlıyor. Aha. Öldürdüm. Yes. Aa bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Mo. Mo değil. Hayır. Arkadaşlar yardım edin. Abone olun. Abone olun ve canım dolsun. Abone olursanız canım dolur. Hayır. Ver ver can ver can ver can. Abone olursanız canım dolur.
Aa, öldüm. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu? Eğer geliyorsa yorumlara ge- gelmedi veya geldi yazın. Gelmezse çok kötü olur çünkü. Evet, başlamışız üç dakika otuz saniye. İkinci tur kazandık. Evet arkadaşlar. İkinci tura başladık. Kimsin ya sen? Ben seni tanımıyorum. Pardon, tanıyorum. Hayır. Yes. Tamam kardeşim. Evet tamam tamam. Evet. Okey ile yes. Aynı şey. Arkadaşlar yoruma videoda dediğim gibi oyuncu I D'nizi yazın lütfen. Çünkü beraber kupa veya aşamalı kasabiliriz. Bir de yorumlara aşamalı aşamalı rütbelerinizi yazın. Aa, öldük ya. Ha. Aa, iki, üçüncü tur. İş üçüncü tura kaldı. İnşallah sesim geliyordur. Arkadaşlar yorumlara yazın. Nasıl oynuyorum Griff'le. Çünkü ben Griff prosuyum arkadaşlarıma göre. Ama gerçekten kendime göre bir Griff prosuyum yani. Kendime göre prosuyum. Ama kendime göre. Ah, Messi öldü. Ankara Messi, Kara Messi, Ankara Messi. Bu arada arkadaşlar yoruma favori futbolcunuzu yazın. Messi mi Ronaldo mu? Yes, kazandık. Bence Ronaldo yani. sekiz kupa. Arkadaşımın sesi açık hala. Hazır. Ne? <laughs> Yes attı. Hazır. Arkadaşlar yoruma kaç kupasınız diye yazın. Çünkü acayip merak ediyorum. Got Colette. Got Colette. Kaç? Aa, nasıl tutturdu ya? Kaç. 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 Hayır. Hayır, hayır ya. Ah, öldü. Hayır, bu turu kaybedemeyiz.
Ya sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Ne oluyorsun? Ve ne hakkın var da bana vuruyorsun he? Neden bu kadar ciddisin? Oh, oh. Ah, hayır ya. Öldük. Kaybettik. İlk tur hayırlı olsun. Kaybettik ya. Karakter seç kanki. Savaşçılar. Edgar bin, bin kupa adam. Bakayım bakayım bakayım. Hangisini seçsem? Bence <laughs> zaten Spike seçmiş. Bu çocuk benim aklımı okuyor. Oo, arkadaşımın babası oyunda kasıyor. Bahadır. Van Fancındı. Ben ona istek atıyorum, kabul etmiyor. Profil. Yeni karakter mi geldi? Onun seksen sekize seksen sekizde. Nasıl yani? Şu an karakter mi açıyor? Ne oluyor ya? Nasıl? seksen dokuza seksen sekiz diyor. Nasıl? Lan ne oldu? Biri gitti. Yani bana bunu önermişti. Hazır. Grom dedi şimdiden. Hadi bakalım. Girdik. Sonic diye biri geldi yanımıza ya. Yok Mehmet Usta. Kim izliyor beni? Kim izliyor beni? O beni galiba Bahadır izliyor. Yo, kesin beni delirten arkadaşım Rengis Ping izliyor. O öldürdüm. Ha, orada. Yes. Aa, hayır. Lan videodayım.
Kerem.
Ya oğlum videodayım lan, sessiz. Arkadaşım geldi. Arkadaşlar adam baskın attı. Baskın, videoya baskın.
Arkadaşlar adam vallahi billahi baskın attı ya. Çok komik, adam baskın attı videoya. Aha, Tayfur Parti. Kardeşim hangi Tayfur? A. A. At. Yes. İşte bu. Yes. Oy beşe sıfır. Arkadaşlar on dakika olmuş. Nara. Ve kupalar gelsin. Oo, on dokuz bin üç yüz. yüz kupa gerekiyor. Sonraki hedef. Hazır. Lan. Hadi. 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 Ya hadi hadi. Hadi ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar arkadaşım video çekiyor. O da yayınına baskın atacağız. Baskın. Baskın yazın yayı, yayınına baskın. Ha. Baskın attık. Görevimiz bitti. Ve oynamaya. Lan. Lan. Sinirleniyorum he. Lan. Lan. Oğlum oynasana. Aa. Lan. Aa, hayır hayır hayır. Ben neden bu kadar yavaşım? Ah. Hayır. Yes. Şöyle atsam yok. Şöyle attım. Yes. İşte bu. Lan oğlum boşa ulti mi neden? Neden? Devam ediyor. Ya oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Attım. Neden bu kadar yavaş ki? Ah, Allah rahmet eylesin. Hadi öldür onu ya. Öldür onu. Ya alacağım şimdi. Video devam ediyor. Ne ara on iki dakika oldu oğlum? Ya bir ölme Kenji. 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 Menji. Gihunji. A. A.
Ya al ya, kaybettik ya. Aa, yeter lan. Yeter lan yeter. Tövbe estağfirullah. Semi seçmiş. Doruk karakterin adı çift hesaplaşma önermiş bana. Hemen seçiyorum. Lan! Baskın attı. Video çekiyorum. Yemek mi? Dur şu bitsin, videoyu bitirin. Yiyeceğim. Aç. Hangi savaşçıyı seçeyim? Aç. Tamam. Aç. Hadi hadi hadi.
Baskın basanındır.
Lan ne diyor? Adam baskın atıyor. Ya annem zaten odaya baskın attı ya.
Barış şeydi, şeydi seç şey.
Tamam. Arkadaşlar bu arada video bu turdan sonra bitecek. Çünkü yemek yemeye gitmek zorundayım. Dur. Şey neredesin Şehit kardeşim? Şehit kardeşim neredesin? Oradasın.
Barış hadi.
Ne bağırıyor lan? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Oğlum bu nasıl karakterler lan? O adamın şeyine bak, kelleş. Tamamdır tamam. Surge. Aa, ikisi de robot. Kaç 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 kaç. Uy. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Aa, burada adam var galiba. Demin gördüm. Gel toş babana koş. Şu sekiz binliği alırım oğlum. Niye almıyorsun lan? Aa, adam geldi. Kaç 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 kaç. Ya baskın basanındır kanka. Yes. Bir takım yok edildi. Gel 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 gel. Yani oradan gidiyorum oğlum. Bak sakın şu adama bir şey yapmayın. Sen kimsin lan?
Ah kaç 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 kaç. Sigma sigma bu. Baba pro ya. Bu baba pro. Baba pro ya. Bu yanlış. Doğru olan bu. Evet. Vazirfiye mi? Hangi vazirfiyeden bahsediyorsun kardeşim? Ben buradayım. Orada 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 geliyor. Ben buradayım. Aa! Kaç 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 kaç. Ben duvarın içine saklanırım. Aa! Aa. Tövbe estağfirullah. Evet, sesleri açıyorum. Beyler ben videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay. Yemeğe gidiyorum. Herkese bay bay. Abone olmayı unutmayın.